Elvin. Elvin.
Isır ısır. Kap.
Kulağını kulağına.
Kulağını çek, kulağını çek. Çek kulağını, çek. Çek kulağını, çek.
Yüzümü yalan.
Çektim diyor.
Beni kaldır kız.
Sokağa çocuklarla oynasınlar diye. Kedi parkı. Küçük bir yavruydu.
Hareketi ne oldu?
Hareketi köyde.
Ha.
Ha, o yeğenimle oynuyor.
Koca dana oldu ha.
Koca, kocaman. Aynı benim gibi tosun olmuş adam.
Hayırlı akşamlar, hayırlı günler.
Sağ olun teyzem, sağ olun.
Kalktığıma hiç benim kuma. Ya sizlerim anneciğim. Onlara da sizlerim.
Hayır. Hayır. Şu kadar şey naz yapıyor ya. Hayır diyor ya.
Cimcime. Cimcime. Adın ne senin? Sen çiğ tavuk mu seviyorsun, pişmiş tavuk mu seviyorsun?
Et mi istiyorsun? Et mi istiyorsun? Şimdi biz de beraber yemeyeceğim mi?
Yani keşfetmişler.
Bekle, hep beraber. Hep beraber yiyelim. Şimdi sıra bende. Ne yapacağım biliyor musun? Sıra ben ne yapacağım biliyor musun?
Bilmem saat kaç.
Saatimize bakıyoruz. on üç geçiyor. Diyoruz.
Bırak ulan çocuğu. Lan.
Şenol yeni ebe nasılsın?
İdare eder.
Ne? Olur bir şey olmaz be.
Çek Şenol, bol bol çek. Video çekme lan.
Ay. Konuşmayın. Şşt, bisiklet çarpacak çocuğa, bisiklet. Gel kız buraya. Gel Bakırköy burası, gel buraya. Ne olmuş?
Şenol hadi bunu yıka gel. Madem iş yapmak